Herkese merhaba. Bugün Foça'ya geldik. Biraz gezelim istedik. Hava çok güzel. Biraz bakınalım. Şimdi eski Foça'dayız değil mi?
Evet.
Eski Foça'dayız şimdi. Biraz gezelim. Buralarda bir kahve içeriz belki. Bir şeyler yeriz.
Peki.
Karen uyandı ama içi hala uyuyor tabii. Öyle.
Ali Rıza Bey.
<laughs> Evet, Ali Rıza Bey şu anda.
Kenar kaç.
Battaniyesini de örteyim üstüne, tam Ali Rıza Bey olsun. Böyle şuranın güzelliğine bakın ya. Mükemmel değil mi? Allah'ım.
Köpek bile huzurda bak.
Evet. Arkadaş yatıyor bir tane. O bile huzurda. Öyle. Gittiğimiz yerlerde tekrar görüşürüz. Öpüyorum sizi şimdilik.
Seni bekliyorum. Hayalimizde olan. Az açık mavisine paramız yetti. Gerçekte olan.
Baba. Geliyor baba. Mama. Baby.
Baby.
Oo, Kerem baban neler almış bize ya.
Mükemmel bir makarna aldım.
Evet, çok güzel görünüyor.
Ben kendime gariban hamburgeri.
<laughs> Hemen
Babacığım.
Kedi. <laughs> Aldı kedi, gördün mü?
<laughs>
Düşürdü ama bak orada. Bak. Hı. Kedi böyle yapıyor ama.
Çekebildim mi bilmiyorum.
Böyle yapıyor ona.
Bak.
Deli ya, yemedi yerdekini. Al. Ama aşağı düşürüyorsunuz.
Kedi de babacığım, kedi de. Pis pisi yap.
Kedi.
Ne o babacığım? Pisi pisi mi yapıyorsun kediye?
Annem.
Babacığım.
Evet, savaş çıkacak şimdi burada bunlar.
Evet, kedi babacığım.
Biri birinin mamasını yiyecek.
Sen biri birinin mamasını yiyecek. Ben sana bakarken yanımdan bir aşağı indi.
Ha?
Peçeteymiş. Anne sen.
Anne.
Tamam gel buradan dönelim. Abi. Evet, Çiko'ya benziyor mu? <laughs> Evet.
<laughs> Maşallah ne kadar uslu.
<laughs> Babacığım. Gel. Efendim babacığım. Evet, deniz. Deniz güzel mi deniz? Yazın gireceğiz değil mi denize? Efendim aşkım. Evet. Hadi yürü annene doğru.
Hadi gel aşkım.
Attı. Aldım kaplumbağayı, ben alayım.
Neredeyiz?
Evet, şimdi Yeni Foça'ya geldik. Marina'da Foça'ya gidiyoruz. Kahve içelim, tatlı yiyelim birlikte. Biraz gezebiliriz öncesinde. Bakalım başka nereler varmış. Çok güzelmiş burası bu arada. Herkese tavsiye ederim yani. Marina'da mükemmel kafeler, restoranlar var. Hepsi deniz manzaralı. Şu denizin güzelliği.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Hop!
Üstünü bir de düzeltelim.
Kara! Eve mi gidiyoruz artık? Gezdik mi?
Ya şu memeyi bir çıkartalım.
Bir kere bay bay yapar mısın herkese?
Hop.
Bay bay.
Ver elini. Gel.
Evet arkadaşlar, Yeni Foça'yı da biraz gezdik. Marina'ya geldik. Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Yeni Foça'yı da gezdik. Marina'ya geldik. Çayımızı kahvemizi içtik. Tatlımızı yedik. Bu kadar. Güzel bir yerde.
İlk defa geldim ben. Ama güzel bir yerdi yani.
Ne oldu?
Tatlılarını zaten daha önce Bostanlı'da da var Göçes. Bostanlı'da daha önce gitmiştik. Tatlılarını, kahvelerini yiyip içmiştik. Çok güzeldi. Burada da yedik. Karen de yedi pastasını.
Ya.
Karış bay bay yapar mısın bir kere?
Bay bay.
Bay bay yap.
Annene bay bay. Hav.
Hav var evet.
Tamam yavaşça gidelim. Hav. Tut elimi gidelim beraber.
Onun yerine ben yapayım. Bay bay.
Bunları aldık geldik atmaya. Boşluk kaç lira? Dur dur. Orçun ben fırlatıyorum, sen düzelt.
İyi. Çekiyorum bak, annem aramış beni çünkü. Zaten yeter o kadar ya. YouTube'da ünlü olacağım artık.
Hayır bir tek Orçun yok.
Şaka yapıyorum. Orçun'a özellikle şöyle.
Dolar yap.
Desenize mangaldan geldin be. İnsan evladı. Daha üstüne tost mu yiyorsun? Arkadaşlar biraz tuzluya ihtiyacım var. Yeterince tuzlu yiyememişim. Bir de şöyle bir çay demledim kendime. Oo. Mis. Güzel bir yere gittik. Ben daha önce gitmek istemiştim ama yer yoktu gitmek istediğimizde. Arkadaşlarımızla gitmek istemiştik yazın. Çok kalabalıktı. Yer olmadığı için girememiştik. Almamışlardı bizi. Şimdi gittik ailecek 12 kişi gittik. Çok keyifliydi. Çok güzel geçti. Güzel bir yer yani. Oyun alanı da bayağı büyük bu arada çocuklar için. Ben Karen'i götürmedim ama kuzenimizin çocuğu vardı. O oynadı. Bayağı büyük bir oyun alanı var yani. Güzel, hem de içerideydi oyun alanı. Dışarıda da varmış. Onlar gidiyorlarmış oraya zaten. Biz ilk defa gittiğimiz için öyle yani. Ama biz çok beğendik. Güzeldi. Zaten yiyeceğimizi içeceğimizi kendimiz götürdük. Öyle 600 liraymış. Yani kişi başı orada 600 liraymış. Onlar işte meze, kuver, ondan sonra ekmek, su, öyle şeyler veriyorlar. Kişi başı 600 liraydı. Bence gayet güzeldi. Güzel bir yerdi yani. Kaliteli bir yer. Öyle söyleyeyim size. Botaniğe gittik bu arada arkadaşlar. Öyle. Şimdi ben tostumu yiyeyim birazcık. Çayımı içeyim. Keyif yapayım. Ondan sonra artık uyurum. Kızımı özlemişim. O da mışıl mışıl uyumuş zaten ben yokken anneannesiyle. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. İyi geceler.